Arkadaşlar bugün size güzel bir tavuk yemeği tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Arkadaşlar güzel bir yemek daha çekeceğim. Önce patatesleri bir bölelim. Patates hesaplarken kişi başı ortalama iki yüz elli gramdan hesaplayın. Orta boy bir tane patatesi bir kişi olarak hesaplayın. Üzerini geçecek kadar bir su veriyoruz. Patatesimiz hazır. Şimdi bunu ocağa vuracağız. Patates ocakta haşlanırken klasik püre, öyle söyleyeyim. Hemen soğanını doğrayacağız. beş kişiye bir tane orta boy soğan yeterli. Burada iki diş sarımsak var. Birini e, soğana tabandan doğruyorum. Diğerini de lezzet vermesi için üzerine atacağım. Elinizde hangi biber varsa ondan doğrayabilirsiniz. Biber sadece sos olacak. Çok fazla bir önemi yok yemekte. Görselliği güzelleştirecek. Kapya biberi yoksa yerine e, ufak boy bir tane domates doğrayabilirsiniz. Soğanımızı doğradık, yeşilliğini doğradık, sebzesini doğradık. E, kırmızı biber yoksa en küçüğünden bir tane domates doğrayabilirsiniz. Sıra geldi tavuğunu doğramaya. Tavuğu hesaplarken kişi başı en aşağı yüz altmış gramdan hesaplayacağız. Tavuklarımız kuşbaşı olacak. Tavuğumuz da hazır. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Arkadaşlar patateslerimiz kaynadı. Ocağı kısıyoruz. Şuradan şöyle de hafiften bir kapağından ırık bırakıyoruz. Patateslerin hamur gibi olmasını bekleyeceğiz. Patatesleri hemen bir gösterelim. Ortalama yarım saat geçti. Dokunduğumuz gibi dağılıyor. Hemen altını kapatıyoruz. İçine hiçbir şey atmadan önce bir kaşık yardımıyla patatesleri bir ezeceğiz. Patatesleri ezmeden kesinlikle süt ilave etmeyelim. Sonra içinde parça parça kalır. İstediğimiz kıvamı yakalayamayız. Bir daha dağıtamayız. Şöyle görüyor musunuz? İyice bir ezeceğiz. İyice ezdikten sonra içine elinizde tereyağı, katı yağ, sıvı yağ hangisi varsa bir parça ilave edin. Yağıyla da ezmeye devam edin.
Arkadaşlar buna süt dökerken çok dikkat edin. Birden sütü kaldırıp dökerseniz e, ne yapar? Sulanır, bir daha e, kıvam yakalayamazsınız. Az bir tuz ilave ediyoruz. Yeteri kadar. Sütü de orantılı bir şekilde önce bir yarım çay bardağı, ondan sonra ihtiyacı oldukça İstediğimiz kıvama gelince bırakacağız. Akıcı kıvamda olmayacak. Şöyle kıvamını göstereyim. Püremiz hazır. Sıra geldi yemeğini yapmaya. Ocağımızın altını yaktık. Elimizde hangi yağ varsa yarım fincan sıvı yağ boşaltıyoruz. Yağımızın biraz ısınmasını bekliyoruz. Yağımız ısınmaya başladı. Hemen soğanını döküyoruz. Bunda e, karamelize tavuk istemediğimiz için önce soğanı kavuracağız. Ondan sonra diğer işleme geçeceğiz. Soğanımız kavruldu, yanmaya başladı. Tam bu aşamada tavuğunu boşaltıyoruz. Ocağımızı biraz kısıyoruz, kapağı kapatıyoruz. Tavuklar biraz bir sulansın. Kısık ateşte tavukları sulandıracağız. Ondan sonra diğer işleme geçeceğiz. Tavuğumuz sulandı. Şöyle bir kontrol edelim. Soğanlar üzerine yapışmaya başladı. Tam bu aşamada içine bir yemek kaşığı domates salçası atıyoruz. Domates salçasıyla beraber biberlerini atıyoruz. Elinizde biber kapya yoksa yarım e, domates kullanabilirsiniz. Salçayı iyice bir kavuracağız. Hem kavuracağız hem de salçayı bir, e, biberlerin her tarafına bir değdireceğiz. Şöyle bir gösterelim. Salçamız tavamızın dibine yapışmaya başladı. Tam bu aşamada bir tatlı kaşığı un atıyoruz. Unu da bir karıştırıyoruz. Unu da karıştırdıktan sonra içine bir su bardağı soğuk su boşaltıyoruz. Soğuk su hem salçanın rengini güzel çıkartacak, hem unu dağıtacak, yapış yapış olmayacak. Karıştırdıktan sonra unla beraber şimdi ikinci suyu vereceğiz. Bundan sonraki suyumuz e, sıcak da olsun fark etmez. Bu yemek çok sulu bir yemek değil. İkinci bardak suyumuzu da verdik. Ocağımız e, orta ateşte. Şimdi bunun kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynarken de e, baharatlarını vereceğiz.
Bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da pul biber attım içine. Yeteri kadar da tuz atıyoruz. Kısık ateşte ortalama beş dakika kaynatacağız. Ondan sonra yemeğimizle buluşturacağız. Buna kesinlikle kapak kapatmayacağız. Kapak kapatırsak içindeki unsurunu bozar, yemeğimizi bozar. Şöyle yemeği göstereyim. İyice helvelendi, yoğunlaştı. Şöyle görüyor musunuz? Tam bu aşamada sarımsağı ilave ediyoruz. Sarımsağı ilave ettiğim gibi bir daha karıştırıyorum. Sarımsağın keskin bir kokusu olsun istiyorum üzerinde. Yemeğimiz bu. Altını kapatıyoruz. Arkadaşlar hemen yemeğimizi sunalım. Şöyle pürenin kıvamına bakın. Bunlar e, önemli yemekler. Kesinlikle tarife birebir uyun. En kısa zamanda bunun dana etinden olanı da çekeceğim. Sosundan şöyle kenarına doğru da dökelim. Evde olan malzemelerle yemek yapmaya çalıştım. Sayfamda binin üzerinde yemek tarifi var. Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Yemeğin ismini yazın. Aradığınız, istediğiniz her türlü yemek karşınıza çıkar. İnşallah öğretici video olmuştur. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.